Evet, tüm dünya aslında oldukça zor şartlarda giriyor yeni yıla. Şüphesiz burada Amerika Birleşik Devletleri'nde de benzer bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü özellikle de Noel gününden başlayan yirmi beş Aralık'tan bu yana devam eden bir seyahat krizi var. Önceki gündemlerde de aktarmıştık, hatırlayacaksınız. Zira bu sorun aslında artarak devam ediyor. Çünkü son beş altı gündür bütün Amerika genelinde özellikle de büyük havalimanlarından kalkan veya oraya varan uçuşların ard arda iptal edildiğini görüyoruz. Perşembe günü de bu iptaller söz konusuydu ve sadece Amerika bağlantılı olan bin iki yüzden fazla uçuşun iptal edildiğini söylemek mümkün. Tabii ki dünyanın geri kalanına baktığımız zaman çok daha fazla sayıda uçuşun iptal edildiğini görüyoruz. Soğuk hava şartları bunda rol oynuyor demiştik ama tabii ki asıl neden koronavirüs konusu ve en bulaşıcı varyant olarak bilinen Omikron'un da çok hızlı bir şekilde yayılmasında buna katkısı olduğunu görüyoruz. Zira anladığımız kadarıyla artık hava yolları haftalardır bu tatil dönemini planlamalarına rağmen, ek işçi e, e, tedarik etmelerine rağmen e, şu anda artık e, kapasitelerini e, dolduramıyorlar. Yani hem e, yer çalışanları, saha çalışanları dediğimiz havalimanında operasyonda yer alan e, birimlerde hem de uçuş ekiplerinde, yani hostes olsun, pilot olsun şu anda e, pek çok çalışanın e, Covid olmasıyla e, birlikte e, diğer pek çok kişinin ya izolasyona çekilmesi ya test sonuçlarını beklemesi ya da hasta olmasından kaynaklı şu anda yeterli çalışan yok ve bu iptaller e, artarak devam ediyor anladığımız kadarıyla. Daha e, Cuma gününün e, uçuşları bile bir gün öncesinden altı yüz kırk tanesinin iptal edildiğini görüyoruz. Bu sayı tabii ki Cuma günü içerisinde e, daha da e, artacak. Ve hava yolu şirketlerinin bu konudan oldukça muzdarip olduğunu görüyoruz. Zira e, burada e, adı bilinen hava yollarından JetBlue'nun yaptığı açıklamaya göre uçuşlarının yüzde on yedisi iptal edilmiş durumda. E, şu geçtiğimiz bir hafta içerisinde. Aynı şekilde e, bir başka büyük hava yolu olan Alaska'nın yüzde on dördü iptal edilmiş durumda. Benzer rakamları da diğer hava yollarından duyuyoruz aslında. Dolayısıyla E, çok ciddi bir e, seyahat kriziyle karşı karşıyayız. Bu hava yollarının e, kayıpları tabii ki çok yüksek ve e, bu durumun e, ne zaman düzelebileceği de oldukça belirsiz. E, zira e, koronavirüs e, vakalarında da artık yeni zirveleri gördük diyebiliriz. Bu haftanın ortalamasına bakacak olursak A B D genelinde günlük ortalamada şu anda vakalar iki yüz altmış bine gelmiş durumda. Geçtiğimiz kış yaşanan zirvenin daha da yukarısında. Ee, özellikle de Kuzey, Doğu ve e, Amerika'nın orta batısı diyebileceğimiz bölgelerde e, vakalar çok ciddi önemde artmış durumda. E, ama tek iyi haber şu ki e, hem ölüm oranları hem de hastaneye yatış oranları aynı ölçüde artmadı. Dolayısıyla büyük bir çoğunluk belki de bunu hafif e, geçiriyor e, olabilir. E, ancak e, pek çok kişinin e, seyahat e, planları e, iptal edilmiş durumda bu yaşanan e, seyahat kriziyle birlikte. E, ama biliyorsunuz e, bu artışın tabii ki bir sorumlusu da e, hemen birkaç gün önce o yirmi beş Aralık Noel tatilinde e, pek çok Amerikalının ailelerinin, e, arkadaşlarının, sevdiklerinin yanına e, buluşmaya gitmesiyle, bu seyahatleri yapmasıyla belki de e, yükselmişti. E, ve şimdi yetkililer aynı ölçüde e, endişeli çünkü otuz bir Aralık e, gecesi tabii ki yeni yıl etkinlikleri evet pek çoğu iptal edilmiş olabilir ancak yine de e, pek çok kişi E, gerek sevdikleriyle, arkadaşlarıyla e, veya hatta e, büyük etkinliklerde, partilerde e, yer alma planları yapmaya devam ediyor. Şüphesiz e, bu tarz buluşmalar e, gerçekleştikten sonra vaka sayısındaki artışların da devam etmesi bekleniyor. Dolayısıyla evet, e, zor koşullarda e, giriyoruz yeni yıla e, ve yeni yılın ilk haftasında, ilk haftalarında bu vaka sayıları nereye ulaşabilir sorusu da gündemde. Gelelim bir başka önemli dış gündem konusuna aslında. Çünkü A B D Başkanı Joe Biden ile Rus mevkidaşı Vladimir Putin arasında bir telefon görüşmesi gerçekleşti. E, sürpriz bir görüşme olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, evet birkaç gün öncesinden belki planlanmış olabilir ancak e, sürpriz diyoruz. Çünkü belli ki e, alelacele e, ayarlanmış, organize edilmiş bir görüşme. Özellikle de şu son dönemde iki ülke arasında yaşanan gerginliğin ışığında gerçekleşen bir görüşme tam elli dakika sürdüğünü biliyoruz ve tabii ki ana gündem maddesi Ukrayna ve Ukrayna üzerinden bu iki süper gücün şu anda yüz yüze gelmiş olması, özellikle de askeri anlamda yüz yüze gelişi ciddi bir sorun yaratıyor. Bu konu biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda C I A'in ya da Amerikan istihbaratının diyelim çok çünkü kaynak verilmeden kamuoyuna sızdırılmış bir belgeyle Rusya'nın Ukrayna sınırına yığdığı yüz bine yakın askeri birlikle Ukrayna'yı işgal edeceği, Ukrayna'ya yönelik bir askeri operasyon düzenleyeceği yönünde bir iddiayla ilk gündeme gelmişti. Hatırlayacaksınız yapılan en son yapılan siber, yani internet ortamı üzerinden yapılan bir görüşmede de bu konu ele alınmıştı. Tam olarak iki lider arasında yapılan özel görüşmelere tabii ki hakim değiliz. Ancak diplomatik olarak bu sorun çözülememişti. Şimdi gündemde A B D'nin Rusya'ya yapacağı bir dizi, e, uygulayacağı daha doğrusu bir dizi yaptırım söz konusu. Ve bu görüşmede ele alınan e, en önemli konu da Rusya açısından buydu. E, Zira Rus Başkanı Vladimir Putin'in e, Biden'a eğer Amerikan yönetimi bu yaptırımları uygularsa iki süper güç arasında, iki ülke arasındaki e, ilişkilerin artık tamamen kopacağı anlamına geleceğini e, söyledi. E, bir e, Rus yetkiliye göre e, Putin'den gelen mesaj buydu. E, öte yandan anladığımız kadarıyla Biden oldukça diplomatik bir e, üslup e, takındı. Adeta e, e, müzakere eden bir e, iş adamı tavrıyla e, Putin'i ikna etmeye çalıştı. Özellikle de e, Amerika'nın e, Ukrayna içerisine e, saldırı e, amaçlı bir takım e, silahlar yerleştirdiği konusunda e, Rusya'dan gelen bu tarz iddialara e, karşılık verdi. E, bu, bu iddiaları reddetti e, Biden. E, ancak Amerikan yetkililerinin görüşmeyle ilgili yaptığı açıklamalara baktığımız zaman halen daha Amerikan tarafının e, neden yüz bine yakın bu tarz askeri e, bu seviyede, bu sayıda askeri birliğin Ukrayna sınırına yığılmış olduğunu tam olarak anlamadıklarını e, söylüyorlar. E, uzmanların görüşlerine bakacak olursak Çok kısa bir süre içerisinde, belki de Ocak ayı içerisinde Rusya tarafından askeri bir harekat gelebileceğini ve hatta Ukrayna'yı işgal edebileceğini söylüyorlar. Bunlar tabii ki uzmanların, yetkililerin bu konudaki iddiaları, pek çok kez isim vermeden yaptıkları iddialar. E, hatta bazıları e, çok spesifik bir bilgi, çok özel bir bilgi veriyor ve diyor ki e, özellikle de bu Ocak ayını beklemesinin sebebi e, bu e, aylarda e, daha soğuk hava koşullarında yerlerin de donmasıyla bölgeye ağır askeri e, araçların ve e, ekipmanların daha rahat bir şekilde sokulabileceğinden ötürü diyorlar. Burada tabii ki bir e, iddia doğrulatılması mümkün değil. Ancak görünen o ki Amerikan yetkilileri ve istihbaratı bu bilgileri e, çok ciddiye alıyorlar. Böyle bir e, tehdidi, e, böyle bir tehlikeyi gerçekçi olarak görüyorlar. E, ve anladığımız kadarıyla Rusya ile birlikte bu e, diplomatik görüşmelerde e, devam edecek. E, Yetkililere göre e, bir sonraki görüşme iki lider arasında on Ocak günü gerçekleşecek gibi görünüyor. Dolayısıyla görünen o ki yeni yılda gündemimizde hem bu omikron varyantıyla mücadele, hem ekonomik çalkantılarla mücadele, hem de A B D ve Rusya gibi iki önemli güç arasında olası bir silahlı yüzleşme en önemli gündem maddelerimiz arasında olacak bu yeni yıla girerken. Temennimiz o ki iki bin yirmi iki bir önceki yılı aratmaz. Umuyoruz ki yeni yıl hepimize sağlık ve mutluluk getirsin.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.